Mesleki ve teknik eğitim, geleceğe güvenli adımlarla yürüyen ve sektörün talep ettiği bilgi, beceri ve yeterliliğe sahip gençlerimize çeşitli kariyer olanakları ve uluslararası çalışma fırsatı sunar. Mesleki ve teknik eğitim iş dünyası ile güçlü bir işbirliği kurarak öğretmenlerin de mesleki gelişimini sağlar. Uluslararası geçerli mesleki yeterlilikler doğrultusunda sektörün taleplerine uygun program geliştirir, güncel ekipman ve materyaller kullanır. Milli Eğitim Bakanlığı son dönemde mesleki ve teknik eğitimde reform niteliğinde önemli uygulamalara imza attı. Meslek standartları çerçevesinde sektör işbirliğiyle hazırlanan öğretim programları, yeterliliğe dayalı belgelendirme sistemi, çatı sektör kuruluşları ve üniversiteler işbirlikleri bu önemli uygulamalardan sadece birkaçıdır. kırk yedi alan yüz beş dalda uygulanan öğretim programlarının yanı sıra meslek seçimine yönelik rehberlik hizmetleri işletmelerdeki uygulamalı eğitimlerle öğrenciler geleceğe hazırlanıyor. Ülkemizin sürdürülebilir ekonomik ve sosyal gelişimini sağlayabilmesi, küresel rekabette yerini alabilmesi ve nitelikli iş gücü ihtiyacının karşılanması için verilen mesleki ve teknik eğitimin genç nüfusumuza gerekli bilgi, beceri ve yetkinliği kazandırılmasını sağlamaya yönelik çalışmalar devam etmektedir. iki bin yirmi üç eğitim vizyonumuzla uyumlu olacak şekilde sektör ve kurumların ihtiyaç duyduğu mesleki alanlarda nitelikli iş gücünün yetiştirilmesine katkı verecek, mesleki eğitimin kalitesini artırmak ve eğitim, istihdam, üretim bağlantısının sağlıklı bir zeminde yürütülmesini sağlamak için yapılan çalışmalar zincirine bir yenisi daha eklenmiştir. Ülkemizin her geçen gün artan ihtiyacına katkı sağlamak, dış ticareti geliştirmeye yönelik ihtiyaç duyulan nitelikli iş gücünü yetiştirmek ve ülkemizin rekabetçi gücünü artırmak amacıyla Bakanlığımız ile Ticaret Bakanlığı ve Türkiye İhracatçılar Meclisi işbirliğinde yürütülecek bu protokolle mesleki eğitime yönelik hedefimize bir yenisi daha ekliyoruz. Hayallerimiz büyük, hedeflerimiz yüksek. Gelecek, meslek sahibi nitelikli insanların elinde şekillenecek. Ticaret Bakanlığı ve Türkiye İhracatçılar Meclisi ile gerçekleştirilen protokol kapsamında seçilen okullarımızda dış ticaret alan öğretim program ve eğitim materyalleri yabancı dil ağırlıklı olarak güncellenecek ve zorunlu İngilizce, ikinci yabancı dil, Çince, İspanyolca, Japonca, Portekizce, Rusça belirlenecek pilot kurumlarda uygulanacak. İşletmelerde beceri eğitimi ve staj uygulamalarının gerçek hizmet ve üretim ortamlarında yapılacak. Bakanlığımızla Ticaret Bakanlığı ve Türkiye İhracatçılar Meclisi işbirliğinde hizmet içi eğitim faaliyetleri yapılacak.
Mesleki ve teknik eğitimin geliştirilmesi için toplantı, seminer, konferans, yarışma ve benzeri farkındalık faaliyetlerine destek verilecek. Dış ticaret alan öğretim programı ve eğitim materyallerinin güncellenmesi çalışmalarına katkı sağlanacak. Pilot okullarda öğrenim gören öğrencilere burs ve istihdam fırsatı sağlanacaktır.